Araba çarpmış, ayağı kırılmış.
Abi gitmeyin. Bırak gitti gitti. Olmuyor.
Dur gitsin gitsin, ne yaparsa yap.
Ol.
Ha git git tamam dayı, git git.
Yani olmuyor.
Senin raporunu alacağız ha. Hayır, aracın ruhsatını da vereceğim.
Aslan şimdi burada mı? Gidiyor mu adam? Tamam tamam.
Bak oğlu da varmış. Oğlunu da aradı.
Geçti olsun. Ne oldu teyze?
Şuraya bırakırız eşyayı, bir şey yok.
Ne oldu teyze?
Bacağı kırılmış, araba çarpmış.
Beyefendi bir. Şimdi siz tanıyordunuz değil mi?
Tamam tamam, eşyayı buraya bırakırız.
Bak eşyaları da emanet ediyoruz, tamam mı?
Tamam, sorun yok, sorun.
Sen eşyaları düşünme. Sen rahat ol.
Telefonun cebinde.
Eşyayı bırakırız şuraya, alırlar onları.
Tamam.
Sıkıntı yapma, bir dakika. Bir...
Şu daha iyi. Bu mu? Sen kaldırıyorsun altındaki.
Sakin ol. Tamam mı? Peki. Azıcık dayan.
Tamam tamam.
Azıcık bak.
Teyze tamam teyze.
Bak kalktılar, tamam.
Evet.
Tamam, tamam teyzem. Tamam, bir kez olacak. Tamam mı? Bir soluk.
Sen şunu şu ayağını bir çeksene.
Tamam, tamam. Azıcık, azıcık dayan.
Onlar
Şu telefonu size mi vereyim?
Şuraya alalım. Bunları bir alalım.
Nereye?
Kaldıracağız. Kaldıralım. Gel teyze sen buraya.
Ee, Neşe Hanım, şimdi eşyaları komşunuz geldi, emanet etti.
Hiç yapma, hiç yapma.
Teyze.
Dur teyze dur. Tamam, sağlam ayağına bas. Tamam teyze bak. Hadi. Sağlam ayağına bas tamam.
Tamam, devlet hastanesi.
Az daha hocam, hocam şu kolun altına git hadi.
Tamam, hadi geçmiş olsun.
Tamam bak teyze bu kadar. Bak bu kadar.
Şunu vereyim size. Teyze al telefonunu.
Her şey. Bir dakika müsaade.
Teyze telefonunu koyuyorum.
yardım edelim mi?
Kaldıracağız şuradan.
Hastaneye geliyor, tamam mı?
Amcaoğlu yardım edelim mi?
Şuradan yandan şuradan. Şuradan. Hadi. Hadi bir, iki, üç. Hadi. Sür sür.
Nereye geçiyor?
Memur Bey. Devlete.
Devlete mi geçiyor?
Hangi
Efendim.
Çarptı.
Abi ben ya.
Hangi plaka?
Bir ki- şey kimlik bilgilerini de karakola geçelim. Araçta tektiniz değil mi?
Ben
Tamam. Siz şey yapın olmazsa da aracı kullanın. Siz bizi takip edin, tamam. Şey yapın olmazsa siz bizi takip
Nasıl ben sizi takip edeyim ya.